Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hey! Yerden çobandan getiriyoruz. Çobanın yani sürüden getiriyoruz bugün. Aa, armut, armut dalda sallanır, ağzıma düşer ballan, ama daha ermemiş. Hey! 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 Hey, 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 hey! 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 Bak beni kaldırıyor. Kes seni! Eski çobandan kim kaldı? Hey! Hey, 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 hey! İleride yayacak, hadi ileride yayacak. Buraya yürü. İleride. Hey! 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 Hey, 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 hey! Yaydan götürüyoruz. İki çobanın sürü çobası. Hey! Oğlak, keçi, karışık. Yani köpekler getirmedik. Araba gönderdik. Şimdi yollarda köpekler var. Hep boğuşurlar diye. Onun için 5 tane köpek vardı. Onlar arabayla gönderdik. Yolda çobanlar da var. Onlar köpekler boğuşur diye maalesef köpekleri almak yanımıza. Hey!
Hey. Hey, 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 hey. Hey. Hey, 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 hey. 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 Davarın meleşi, oğlan meleşi, ayrı bir zevk. Bu kısmı oğlak. Keçi hep ön tarafta. Tekenin gidişine, tekenin gidişine. Yani diyor, Mamur diyor, ağasıyım diyor. Bir nerede? Biri de ortada. Diğer tekeye bakayım. Diğer teke bir tanesi de önde. Bir en önde, bir ortada, bir en arkada. Ağzından süper görüşler. Hey! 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 Hey, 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 hey! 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 Hey, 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 hey! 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 Ah! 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 Davar arkadan geliyorlar biliyor musun? Davar arkadan geliyorlardı.
Hey! Hey! Hey, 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 hey. Hey! Arkadaşlar bu yerden dava getirmek ayrı bir zevk. Böyle davalar meleşiyor ya, çok hoşuma gidiyor böyle. Davalar, oğlaklar meleşiyor böyle. Şimdi yaklaşık 500-600 metre sonra ormana salacağız davarı. Orman istikametine gidecek. Hey! Hep oğlaklar, honamlı oğlaklar. Hey! Hey, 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 hey! Hele ne oldu? Hey! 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 Nereden geldik? Dağların arkasından geldik arkadaşlar. Yerden. Benim kamp yaptığım yerden geldik. Orada buraya kadar sürüyle geliyoruz. Manzara kaçırdım. Kaçırdı. Aha. Bak bak nasıl zıplıyor işte. Hey! Hey!
Yonca var sanır o kedi.
Bir tarafta peynir ağaçları, bir taraftan çam ağaçları, oksijen esiyor. Ama yayla felaketti arkadaşlar. Hakikaten duracak gibi değildi yayla. Mecbur. Çobana indi ama ben de mecbur inmek mecburiyetinde kaldım. Çünkü felaket rüzgar vardı. Çadırım bile yayılıp duruyordu.
Burada yola yola çıkar. Bak nerede var akçeliğine? Hey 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 hey. Hey.
İşte otu nasıl yiyor otu?
Go. Go. Go.
Yerde ot kalmadı.
Go.
Burada nasıl ot yiyor bak kişiler.
Hey hey.
Valla koca koca topraklar veriyorlar keçi. Yani oğlaklar bunlara. Hey! Arkadaşlar eskiden bizim çocukluğumuzda gel gel! Bir şey anlatayım. Herkesin evinde davar olduğu için hiç para etmezdi davar. Üç! Bak bak bak! Mübarek! Nereden yola çıkıyor ya? Bak net ya, vallahi net bak net ya. Hayatta dünyası geçiyor. Şimdi bir de var. Bir de var 2 milyar aşağı değil. 100 lira, 200 milyar var. Tabii davarına göre değişiyor.
Şimdi davar para ediyor. Geçe! Ama şimdi var çobancılar hor göreni var ama esas para şu anda çobanlıkta var. Tabii meşakkatli. Adamın olacak. Yani bir iki tane adamın olacak. O olarak davar gitmek için. Onun için adamın varsa bu işte para var. Başka meslekten para sıramazsın, para yapamazsın. Ama bunda para yaparsın. Ama bazı çobancılar hor görenler var. Biz böyle bazı farkındayız da. İnsanlar çobancılar sanki ne bileyim, cahil, ne bileyim, böyle, ne bileyim farklı bir sınıfa koyuyorlar. Yani sınıfını en son sınıfa koyuyorlar çoban diye. Ama çoban ekmeğini kendisi yer. Yani sen ekmeği yersin. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunu biliyoruz yani. Ama bazı insanlar gitsen bir ekmeğini yiyemezsin. Cimridir. Yedirmez. Onun için çoban git hemen sofraya kurarlar. Ekmeği yenir yani arkadaşlar. Onun için yani çobanlık hor görmemek lazım. Gerçekten onlar başka yani. Ben gelirim arkadaşlar ön tanısam hiç sormadan yemek hazırlarlar yani. Aç mısın diye sormazlar. Hemen sofraya hazırlarlar. Onun için çobancılık başka bir meslek, ayrı bir meslek. Ama bir insan evine gitsen aç mısın diye sormazlar. Adam yediklerini sevmez. Çobancılık başka bir şey. Ayrı bir zevk. Benim imkanım varsa ben de yaparım çobancılık. Terziliği bırakır yaparım. Çünkü seviyorum. Hayvanın dilini anlarım. Az çok çocukluğumuz bu davar için geçti. Neyin olduğunu biliriz yani. Hastalansa biliriz. Şu olsa biliriz. Her şey başına ne gelse biliriz yani. Her mevsimin zorluğunu biliriz. Ona göre tedbirimizi alırız. Baharın otun çıkması zamanı farklı var. Bir de güzün piliç zamanı. Acayip asabi olur. Zor zapt edersin.
Hey! Akşam havası esiyor. Esin rüzgarlar esin. Fethi abinin şarkısı var ya. Esin rüzgarlar esin. Bana ondan bir haber, bana ondan bir nefes gelsin. Hasretim dinsin. Esin, esin, esin rüzgarlar esin. Esin, esin, esin rüzgarlar esin. Hey!